Hepinize merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün uzun zamandır beklediğiniz bir videoyu çekeyim dedim. Nasıl çekim yapıyorum? Öncelikle beyler, telefonum siyah Galaxy S3. Evet. Şimdi bunun şöyle bir kapağı var. Ben bunu takmadan çekim yapamıyorum. Telefon ince oluyor, bir şey oluyor. Oradan kaskın şurasından daha bir kayıyor. Onu da göstereceğim sizlere, neyse. Önce bir şunun kapağını takayım. Daha net anlayın diye bu şekilde yaptık. Bak, kıymetimi bilin ha. Bakın, kayıt alacağım zamanlar iki kapakla geziyorum. Bir bunu alıyorum, bir de bunu alıyorum. Genelde bu takılı oluyor. Neyse. Şimdi beyler, kaydımı nasıl alıyorum? Kaydımı buna bunu böyle buraya koyuyorum. Bu yüzden kapanıyor, düşüyor çünkü oradan. Peki bu nasıl burada duruyor? Hemen göstereyim. Evet. Kaskımın şu rüzgarlığı var ya. Bu telefon buraya oturuyor. Dur bakayım gösterebilecek miyim? Gibi gibi. Yani beyler, telefon bu şekilde duruyor. Biraz daha şöyle göstereyim hatta. Gördüğünüz gibi hiç sağlıklı bir yöntem değil. Kesinlikle önermiyorum. Sakın yapmayın. Benim de adımı kötüye çıkarmayın. Sonra millet kaskına telefonunu takıyor, dolaşıyor, kayıt alıyor diyecekler benim için. Yapmayın bunu beyler. Neyse. Bir dakika. Heh. Ne diyeceğim aklımdaydı ama lafı toparlayamadım. Neyse. Kullandığım program Movie Maker. Yani imkanım var aslında. Başka programlar da indirmek istiyorum ama işte böyle de oluyormuş diye göstermek istedim. Fakat cidden dayanamıyorum artık. Movie Maker cidden çok kötü çalışıyor. Yakında ben de başka bir programa geçerim herhalde. Hadi sevgili takipçilerim, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.